Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok güzel şeyler gelmiş ya. Ben bu güzel şeyleri gerçekten size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ilk başta böyle bir kıyafet gelmiş. Ben sadece şöyle deneyeceğim. Almak istemiyorum. Bana çok saçma geldi. Normalde de giyeceğim bir kıyafet olmayacağı için bunu asla şey yapmam zaten. Normalde böyle bir üst giymem. Normalde böyle bir alt giymem. Normalde böyle bir ayakkabı giymem ben. Normalde böyle bir şey takmam. Normalde böyle bir saç giymem. Normalde böyle bir yüz kullanmam ben. Kullanacaksam alırım. O yüzden şey yapmadım, almadım arkadaşlar. Bir de şöyle şey paketlerine bakayım hemen. Bu Hermes şeyleri. Hermes yoldaşıymış bu. Bu da yanınızda duruyor Hermes. Yani pet. Böyle. Bunlar gelmiş ve bir tane şöyle gelmiş. Bir tane de şöyle gelmiş. Bu kızlı şey olanı. Ben bu mumyadan çok istiyordum ve benim mumyam şey olmuştu. Çalınmıştı. Ve şükürler olsun ki gelmiş. Ben kesinlikle bu mumyadan şey yapacağım. Ve ben bunu da aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu anda hemen ben bir bunu deneyeyim, hemen can can bir denemek istiyorum. Çok seviyordum. İyi ki de gelmiş, almış oldum. Çok şey kalmıştı içim, onda kalmıştı. İyi ki de gelmiş, almış oldum. Oo, çok güzel. Böyle tam düğünlük bir şey bu. Yani gerçekten çok güzel oldu. Bir de bunun erkekler için olanı var. İkisi de bir arada satıldığı için erkekler olan için de aldım. Erkekler olan için de bu. Şöyle hemen göstereyim. Çok güzel bu da. Ben bunu da çok beğendim. Mükemmel yani erkekler için de olan. Tam benim tarzım. Ben şu anlık bunu mu giysem ya? Of. Giymeyeceğim. Giymeyeceğim. Giymek istemiyorum. Başka ne varmış? Herhalde başka böyle bir paket yok yani. Admin şeyi. Asla almayacağım. Asla almak istemiyorum. Asla. Asla. Vermek istemiyorum o şeyi. Verdim, başıma bela da oldu zaten. Neyse, biz o zaman hemen kendi üstümüze bir giyinelim. Evet arkadaşlar, bunlar gelmiş ve ben size bunu deneteceğim. Yani deneyeceğim arkadaşlar ben. Bir şu sürpriz kutularımızı bir alsak mı? Evet, 7000 liramız çıktı. Şimdi de şunu alalım. Bedava arkadaşlar, bunlar alabilirsiniz yani, çok güzel. Her zaman geliyor, ben hiç kaçırmıyorum. Her zaman alıyorum. Şöyle bu da alalım. Bu reklamlı ama premium olursanız reklamsız. Bana reklamsız.
Evet, yani premium şeylerin böyle şeyleri oluyor. Şu an bunu açıyorum. Hemen. O 20 bin lira. 2 elmas. Evet. 20 bin lira ve 2 elmasımız çıktı. Şimdi gayet güzel şeyler ve ben kaçıncı gündeyim? 93. gündeyim. 99. gün falana geleceğiz artık. Geleceğiz yani artık. Bir de ben sabah yapıyoruz hemen. Gündüze sabitledim. Evet şimdi. Evet bakın ben size nereden göstereceğimi şey halledeceğim. Gördüğünüz gibi bu merkeze gelmiş bunlar ve ben size buradan göstereceğim. Kiralıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ben bunu reklamsız kiralıyorum. Ama saçın boyaması şey olsun, ben böyle şey yaptım. Ayakkabısının arkasından böyle şeyler çıkartıyor ve eğer bunu süresinin olmamasını istiyorsanız buraya geliyorsunuz. Buradan bir araç kiralıyorsunuz. Ben hemen kiraladım. Sonra bu aracı biraz sürdükten sonra kapatıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi süresi gidiyor. Asla süresi olmuyor. Normalde bakın süresi buradaydı. Şöyle kanıt olarak göstereyim süresi. Ay gösteremiyorum ki. Süresi buradaydı. Ama sonradan gitti o süre. Biz böyle bir bug yapmış olduk. Gayet güzel. Çok çok beğenemedim ben. Çünkü asla ihtiyacım olmaz böyle bir saça. Böyle bir üste asla ihtiyacım olmaz. Olmayacağı için de almamayı tercih ediyorum. Şimdi bir de burada gördüğünüz gibi bir şey gelmişti. Hemen ona da bakalım. Ama bir dakika. Bunu da eğer yok etmek istiyorsanız avatar yerinize girip bunu yok edebilirsiniz. Ben yok ettim. Evet, benim saçım da böyle durdu gene. Arkasından böyle şeyler çıkartıyor. Aa, bu güneş sanırım. Evet. Çok güzel. Gene biz bunun süresini eğer yok etmek istiyorsanız gene aynı şeyi de yapabilirsiniz. Şu böyle buraya geliyorsunuz. Hemen buradan bir araç kiralıyorsunuz. Biraz sürdükten sonra çık diyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi burada gene süre olmuyor. İstediğiniz kadar gidebiliyorsunuz. Sky'ın zırhına da aynı şeyi yapabilirsiniz. Neyse. Ben <clears throat> şunu takıp süresiz dolaşmak istiyorum. Yani öyle bir dolaşalım yani. Ama saçım şey oluyor da neyse. Şimdi bir dakika, ay, yanlış yere girdim yanlışlıkla. Evet, şimdi biz bir araba çıkaralım, öyle gidelim hemen hızlı bir şekilde şöyle hemen bisikletimizle. <clears throat> Zıplayamıyor muyuz?
Evet. Geldim. Şimdi buraya geliyorsunuz, kiralıyorsunuz. Biraz sürdükten sonra bırakıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi elbise size gelmiş oluyor. Çok güzel. Ben çok beğendim. Gerçekten mükemmel bir şey gelmiş. Mükemmel şeyler gelmiş. Ve sadece bu kadarla kalmıyor. Altında da bir sürü şey var. Altındaki şeylere de bakmak istiyorum ben. Mesela pet yeri. Pet yerinde neler var? Pet yerine bunlar gelmiş. Ben bunlardan aşırı almak istiyordum ve ben kaçırmıştım. Artık alabileceğim. Kaçırmak istemiyorum artık ben. Artık almak istiyorum. Gerçekten. Çok almak istiyorum ve artık alabilirim. Sonra başka da bir şey yok. İçinde özel varsa bunlardan alabiliyorsunuz. Başka bir yenilik var mı? Mesela burada. Bu ev kısmında bazı böyle giden ve yeniden gelen evler oluyor. Var mı diye bakıyorum. Her bir güncelleme falan geldiğinde. Ben bundan çok istiyorum ama ben aşırı gereksiz olduğunu düşünüyorum. Bu kadar parayı bu yani verilmez bence. Asla asla verilmez diye düşünüyorum ve ben bu yüzden asla o evden almadım. Çok güzel, gerçekten çok beğendim ben bu kıyafeti. Hemen bu kıyafetle bir fotoğraf çekinmek istiyorum. Çok güzel gerçekten. O fotoğrafını da kapak fotoğrafı olarak kullanacağım için ben size bir videom vardı. Kapak fotoğrafı nasıl yapılır videomda. O videomu da izleyebilirsiniz. Sanırım atmıştım ama attım diye hatırlıyorum. Muhtemelen attım. O videomda kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu gösteriyordum. Şimdi. Evet, şimdi böyle geldim. Sakız patlatırken çekeyim. Evet, sakız patlatırken çektim. Evet, şimdi çektim ben. Birazdan da halledilir iş. Ya çok güzel oldu. Gerçekten mükemmel bir üstüm var. Ben siz de bu evlerden kullanabilirsiniz eğer böyle bir şey yapmak istiyorsanız. Ben bu evi çıkarmak istiyorum. Gayet güzel kıyafetler. Çok beğendim. Bence mükemmel. Çok güzel. Saç rengi, yani saç rengi mavi olsun. Yani ben maviye boyasam güzel olabilirdi. Yani ben çok beğendim. Gerçekten favori diyemem. Beğendim. Ama benim kullanabileceğim bir şey değil. Eğer bazılarının tarzı bu şekilde ise kullansınlar. Yani benim tarzım pek öyle değil. Kullanmam yani oturup da onu. O yüzden kullanmayacağım için de almamayı tercih ettim. Ve almadım. O zaman arkadaşlar benim videomdan bu kadar olsun. Umarım benim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay.